Intel ben işten çıkarıyorum on beş bin kişiyi dedi.
yüzde on on beş civarına denk gelen bir işten çıkarma. Tuttuğum hisselerin bana o dönemde bir on beş yirmi bin dolar zararı oldu bir gecede.
Şöyle dediler, biz on beş bin kişi çıkaracağız ama dört ay sonra çıkaracağız dediler.
Aa, evet, işin en komik tarafı oydu. FANG dedikleri Meta, Apple, Amazon vesaire. Cautiously optimistic diyordu kendi tanımlamasıyla. Kesin nasıl olur yine bunu? Tedbirli şekilde iyimserim. <laughs> Evet, yeni firmamın adı Wizard arkadaşlar.
<laughs>
Bence ürünümüz çok güzel olacak. Yani bütün alışveriş süreci bir yapay zekalı chat halinde ilerliyor. bir milyonun üzerinde bir payout alabilirsiniz satıştan sonra. Yani bu sizin yıllık aldığınız ücretin üç dört katı olabiliyor.
Şu kadar verin, o zaman şöyle verin, o zaman şöyle verin diye artık adamlar böyle onların istediğinin de bir tık üstüne verip hani tamam artık yeter falan, hani bunu al falan demişlerdi.